Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Birinci klasmana çıkma mücadelemiz tüm hızıyla devam ediyor. Rakip Lousa.
Tabii önümüzdeki 2 saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma.
Lousa neymiş? Detroit City FC. Güzel bir logosu var.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Tarot kartı gibi.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Bakalım Lousa nasıl oynayacak? Kerim Monster 1-2-3'müş. Yerinde duramıyor Kerim. Oyunun başladı.
İşte başlıyoruz.
Şöyle bir sağa atalım. Al oğlum, offside'da.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Tuttu zaten. Oynat avantajı abi ya. Değmedim ki topa ya. Ben oraya koşmuyordum.
Samuel Eto'o offside pozisyonunda.
Ben öyle gidiyordum kale arkasına doğru. Topla bizim ne ilgimiz var? Aha.
Batistuta!
Oy. Lousa hızlı başladı. Tamam.
Kalecinin şanslı günüymüş.
Ne vuruyor be?
Arda arda enfes paslar.
Hiç riske atmayalım, uzaklaştıralım. Şu baskıyı bertaraf etmemiz lazım ilk başta.
Güzel paslar. Pasını verdi. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Taç atışı izleyeceğiz.
Baskıyı kırmamız lazım. Bunun için de biraz defansta dirençli davranmak gerekiyor.
N'Golo Kante topu uzaklaştırmayı deniyor.
Çünkü toplara da
Dönüp büyük şans.
hızlı müdahale ediyorlar.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Yani paslaşması falan hızlı rakibin.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kalecimiz bu zamana kadar, şu ana kadar iyi performans çıkardı.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Adam adamaya alıyoruz. Nesta vurdu.
Alessandro Nesta uzaklaştırmayı deniyor.
Ronaldinho bak, kafa toplarında da üstünler.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Taç atışı kullanılacak.
Hava topunda da iyiler. Pasta da iyi araya giriyorlar.
Kısa ve isabetli paslar. Cannavaro topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Zorlanıyoruz biraz. Eto.
Üstten yolluyor.
Şöyle bir
Eto'o! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
kaleye vuralım da
Barcelona her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor.
şutumuz artsın.
Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Ronaldinho. Güzel bir yerde çok güzel büyük şans.
<laughs> Bizde böyle bu işler.
Barcelona golü buldu.
Samuel Eto'o. Baskı yedik yedik yedik. Bir kontrada golü bulduk.
Az bile bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Barcelona kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Çok güzel pastı yalnız şurada Ronaldinho. Pasla zaten defansı bitirdi.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor.
Yoksa daha da saldıracak.
Bekliyorduk açıkçası.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Oradan oraya iyi vurdu ya. Taç bizim.
Taç.
EB Games, eFootball. Abi yok Cannavaro.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
O. Yakala onu. Yapma be. Sen Ronaldinho'sun ya. Tık diye indirmen lazım o topu.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top.
Geri gelin çocuklar.
Batistuta aldı topu. Tehlikeli bir pas.
Atlama.
Enfes bir müdahale. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Daha iyi paslar gördük. Ronaldinho takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından
Ronaldinho.
Ve şut! Kıl payı kaçırıyor.
Kötü şut. Ronaldinho'dan.
Seri paslaşmalar. Batistuta. Mbappe şut şansı.
Orada kaçırmamak lazım.
Kylian Mbappe.
Yani hani tutmaya çalıştık ama tutamadık.
Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol.
Duvar pası yaptığında belliydi onun oraya kaçmaya çalışacağı.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi. Eto'o.
Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey Samuel.
Barcelona golü buldu. Yeniden öne geçiyorlar.
Tam seviniyordu böyle. Gözünü açtı bir kapattı 2-1.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Bak paslarda araya giremiyoruz. Yani ayak koymada biraz sıkıntı var.
Barcelona öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını.
Yoksa ayak koymaya çalışıyorum paslarına.
En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Aradan gönderiyor.
Hadi Messi. Biraz hızlı kaç.
Önemli bir müdahale. Del Piero.
Del Piero vurdu. Güzel.
Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Ezici boy dezavantajıyla baş etmenin bir yolunu bulmaları gerekiyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Eyvah. Eyvah. Kaçırma Mbappe'yi.
Güzel bir pas geldi. Hedefini bulamadı.
Güzel. Tehlikeli geldi rakip.
Güzel oynadı. N'Golo Kante topu geri alıyor. De Bruyne. Ve geri dönmeyi tercih. Del Piero.
Del Piero'nun plaseleri daha güzeldi ya.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Öyle vurulur mu ona?
Del Piero çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Çok güzel.
Eto'o bitirebilecek mi? Ve top ağlarda.
Samuel hat-trick'ini yapıyor.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Lousa. Şimdi saldırmaya biraz korkar artık. Mecbur saldıracak da.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Açık verme riski de tabii artıyor.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı baş.
Bitirmek istiyor. Kaleciden inanılmaz bir performans.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. De Bruyne. Mükemmel vuruyor.
Samuel neler yapıyorsun öyle?
Durdurak bilmiyorlar.
<laughs> Samuel Eto'o.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
<laughs> Lousa.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Dertlendi Lousa.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Agresif oyuncu. Baskın oyuncu. Bak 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 nasıl oynuyor bak.
Dördüncü golünü atıyor.
Nasıl oynuyor öyle?
İnanılmaz.
Hadi be.
Barcelona farkı 3'e çıkardı.
Eto'yu durduramıyorlar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Raul ve topu karşılıyor. Topu rakibe ver. Deniyor.
Ya böyle hataları yapmayalım işte ya.
Gol geldi. Usul usul yaklaşıyorlar. Alan yok mu? Sorun değil.
Topu kapacağım diye pasa bastım.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
O sırada ayağından açtı.
İki farklı skor bu maçta bitirmek için yeterli skor olmayabilir.
Boşu boşuna gol yedik.
Ama rakibin bu gidişata engel olmak için direnç gösterdiğini de söylemem çok güç.
Neyse bakalım nasıl sonuçlanacak maç. Tehlikeli yani, rakip saldırgan oynamaya devam ediyor.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik.
Defans çözebilirse yakalayabilir yani.
İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz. Yeniden bir aradayız. Boşluğa doğru oynadı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Hadi Nesta.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Ya ama bak.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar. Batistuta! Maldini topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şahane bir müdahale.
Ya saldırıyor ya.
Pas isabetsiz. Tutacak birini arıyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. De Bruyne. Batistuta şimdi. Lionel Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Eto.
Eto'o! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve pasa müdahale geldi. Çok önemli bir müdahale. Kevin De Bruyne'de top. Defansın arkasına.
Kaleci.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Stresli bir maç. Yani öndeyim diye sevinemiyorum.
Beckenbauer. Rijkaard. İlginç bir top geldi. Şut geldi.
At kornere.
Cannavaro topu uzaklaştırıyor.
Bayağı saldırgan oynuyor rakip.
Göz korkutan bir deneme. Kullanacakları ikinci korner bu. İşini şansa bırakmıyor.
O ne ya?
Rijkaard topla buluştu.
Vurun abi vur.
Ronaldinho topu uzaklaştırıyor. Öne doğru. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Araya girdi. Güzel hamle. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkili işte şut.
Seri verkaç yapıyor.
Batistuta inanılmaz bir gol atıyor.
Çok hızlı. Durduramıyorum yani.
Mücadeleye geri dönüyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Detroit City maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Hızlı ya. Tek de oynayın ya.
Edgar Davids. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Batistuta topla buluştu. Batistuta! Bakalım ilk kim yetişecek? Düdük çaldı.
Hoca bir şey yok.
Faul. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
<clears throat> Şimdi oyunculara bakalım. Bayağı zorladı. Ve onun yerine Beckenbauer olsun. Cruyff şuraya gelsin. Buraya da alalım. Beckenbauer'i dosa çekelim.
Şöyle bir devam edelim. Lousa. Çok heyecanlı maç. İyi bastırıyor yani. Ben bayağıdır bu kadar baskı yemedim.
Cambio de jugadores en el Barcelona.
İçerisi epey kalabalık.
El dorsal 23, Verón.
Evet, hedef belli mi?
El dorsal 61, el dorsal 10, Ronaldinho.
Elindeki seçenekleri değerlendiriyor.
Serán sustituidos por el dorsal 8, el dorsal 14, el dorsal 18, Bale.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Ya çok güzel pas atabilirdin orada yani.
Van de Ven.
Geri gelin.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Ve top takıma geri dönüyor. Riskli bir pas. Bale! Bale!
Ay ne vurdu be Bale ya.
Mükemmel.
Çok iyi vurdu da.
Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Gareth Bale kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Az daha içeri giriyordu.
Kullanacakları ikinci korner bu. Detroit City için kontratak fırsatı. Umut vadeden bir pozisyon. Eden Hazard. Vinicius Junior. Maçın kalan son 15 dakikası. Şut mu geliyor?
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Eto vurdurmadı defans.
Ara pasın hareketleniyor. Kaleyi gördü. İçeri doğru yolluyor.
Nasıl koşuyor bunlar ya?
Akıllarında kontratak var.
Ve müdahale geliyor. Cannavaro savunma yeteneklerini sergiliyor. Bale taça çıkıyor.
Güzel.
İçeri yolluyor. Ve müdahale etmeyi başar. Gol şansı. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Aferin lan. Geç yerine.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Aradan bir pas. Batistuta topla buluştu. Cruyff iyi oynadı.
Ah.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Net ve isabetli paslar.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Koluna çarpmasaydı büyük tehlike yakalardık.
Herkes çok ciddi.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Oradaki pas geçmedi o yüzden.
Davetkar bir top. Önünde bir boşluk buldu.
Aman şimdi defansa çarpar marpar.
Habrá 2 minutos de descuento.
Detroit City tekrar deneyebilir. Çok güzel okudu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi yollayamadı.
Evet.
Buraya kadar maç bitti.
Zorlu maçı kazandık. Lousa Eto'o'nun sayesinde kazandık.
Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
4 golü çok kolay attı. Ve birinci klasmana çıkış mücadelesinde güzel bir zorlu bir galibiyet aldık.
Samuel Eto'o sahadan ödülünü alarak ayrılıyor.
Durante el descanso,
Bunu fazlasıyla hak etti.
Rakip çok iyi oynadı gerçekten.
un pequeño espectáculo.
Tamam, şutlar aynı olabilir ama paslara falan bakın.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Çok güzel verkaçlar yaptı. Çok zorlu bir rakipti.
Barcelona takım olarak oldukça iyi bir kimya yakaladı.
Eline sağlık.
Bu maçta da bunun sonucunu görmüş olduk.
Güzel maçtı. Keyif aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu takımda taktikler oturmuş.
Yeni videolarda beraber olacağız.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme